Sosyal Yolcu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bir kutu açılımı ile sizlerle birlikteyiz. D J Performans Seti, yani D J Setup, e, kutu açılımı yapacağız bugün. Pioneer'ın F L X dört modeli arkadaşlar. Öncelikle dilerseniz D J nedir kısaca bundan bahsedelim. Arkadaşlar, D J'in açılımı disc jockey anlamına geliyor. Yani müziğe yön veren kişi, eğlence merkezlerinde, diskolarda vesaire müziğin ritmini yakalayan, e, dinleyicilere güzel bir müzik ziyafeti veren kişinin adı disc jockey, yani D J arkadaşlar. Bu şekilde bir açılımı var. E, aslında disk demek bir yerde yanlış oluyor. Çünkü diskten önce kasetler vardı, e, plaklar vardı arkadaşlar. Şu an ise bilgisayarımıza yüklediğimiz müziklerden, e, bu akışı yönetiyoruz aslında. Aslında bakarsanız açılımı disco jockey anlamında. Gerçi şu an sadece diskolarda değil, e, eğlence merkezlerinde, otellerde, hatta düğünlerde bile D J performans dinlemek mümkün arkadaşlar. Dilerseniz lafı fazla uzatmadan direkt olarak kutu açılımımıza başlayalım. Evet, Pioneer'ın F L X dört modeli arkadaşlar. İki kanallı bir, e, setup. Mikser de deniyor bunlar arkadaşlar. Mikser biliyorsunuz, e, karıştırıcı anlamına geliyor. Evet. Şöyle kutumuzu çıkartalım. İşte köpüklerimiz var içinde. Direkt iki kanallı bir cihazımız çıkıyor arkadaşlar içinden. Evet, kutunun içinden gördüğünüz gibi sadece şu şekilde bir Pioneer D J iki kanallı, e, mikserimiz var. Bunun yanında işte kullanma kılavuzları ve bir tane de, e, Type-C, iki ucu da Type-C olarak kablomuz var arkadaşlar. Bu, e, kabloyla hem güç hem de, e, bilgisayarla arasındaki bağlantıyı sağlamak için kullanıyoruz. Bunu kenara koyalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çift kanallı, yani ne de anlama geliyor bu? E, iki tane müziği karıştırabiliyoruz. Birbirinden geçişler yapabiliyoruz. İşte tiziyle, basıyla vesaire oynayabiliyoruz. E, güzel bir, e, remix şeklinde müzik ziyafeti vermeye yarıyor arkadaşlar bu cihaz.
Evet. Tabii bir müzik çalarken e, ikinci müziği ayarlamak için e, ortama yaydığımız müzikten hariç bizim o müziği dinliyor olmamız lazım. Çünkü neresinde giriş yapacağımız, hangi ritmiyle giriş yapacağımız, bunun için de e, D J'lerin olmazsa olmazı bir ka-, e, kulaklık arkadaşlar. Bu, e, F L X dörde bağlayabileceğiniz. Ben yine Pioneer marka bir D J kulaklığı tercih ettim. E, farklı çok ucuz kulaklıklarda alabilirsiniz arkadaşlar. E, bu kablosuz Pioneer'ın bir, e, D J kulaklığı arkadaşlar. E, modeli de H D J, e, H D J Q modeli. Dilerseniz onu açmışken bunu da açalım. Evet, direkt açtığımızda işte bunda da kullanma kılavuzları vesaire geliyor arkadaşlar. Şu şekilde, e, tamamen güzel bir şekilde muhafaza edilmiş. Kafamıza göre ayarlayabileceğimiz bir kulaklık. Şuraları deri arkadaşlar. Ee, şurada evet bir tane açıp kapama düğmesi. Ee, bir de ses açıp azaltıp çoğaltmaya yarayan iki yönlü tuş var arkadaşlar. Ee, kablo olarak ne gelmiş? Evet, bir tane şarj edebileceğimiz U S B ve şarj kablosu U S B bağlantılı. Bunun yanında da, e, şarjı bittiğinde ya da kablolu olarak kullanabileceğimiz, e, bir tane kulaklık kablosu gelmiş arkadaşlar. Yani şarj olmadığında da bu kabloyla da, e, mikserimize, F L X dördümüze bağlayabiliyoruz bu kulaklığı. Tabii, e, bir de bu, e, mikserimizi taşımak için, e, bir çantaya ihtiyacımız var. Şöyle bir de çanta aldık arkadaşlar yanında. Yine Pioneer marka F L X dördümüze uygun bir şekilde, e, taşıma çantası oldukça, e, sağlam, koruyucu özelliği. Yanlarda şöyle F L X dördümüze zarar vermemesi için, e, süngerimsi yapılar var arkadaşlar. Burada da işte farklı şeyler koymak için, e, kablolarımızı vesairemizi koymak için şöyle gözler var. E, hem omzumuza asılabiliyor, içeride aparatı var. Hem de sırtımıza şu şekilde, e, asabiliyoruz arkadaşlar bu çantayı. E, gerçekten güzel, sağlam bir çanta. Evet, dilerseniz biraz mikserimizden bahsedeyim. Ee, daha sonra daha detaylı bir video yaparım isterseniz. Lütfen sorularınız varsa yorumlar kısmından sorun arkadaşlar. Ee, dediğim gibi iki kanallı arkadaşlar. Ee, şöyle ortadan bölersek sağ tarafta bir müzik, sol tarafta da farklı müziğin ayarlarını buradan yapıyoruz. Hangi sesi vereceksek işte ayarını yapıyoruz. Ee, ses açıp kapatma, işte bazıyla tiziyle oynayabileceğimiz, e, butonlar var arkadaşlar. Arkada da normal, e, mikrofon çıkışı, e, Hoparlör çıkışları var. E, bunun yanında güç kablosu e, girişi var, yine Type-C ya da bilgisayarımızı bağlayabileceğimiz e, şurada bir çıkış var. Yine Type-C şeklinde bir e, çıkışımız var arkadaşlar. E, bu mikserin arkadaşlar bir de Bluetooth özelliği de e, var. Yani bunu sadece bilgisayar, e, Mac ya da Windows bilgisayar e, kullanabiliyorsunuz. Bunun yanında cep telefonu ya da e, tabletinize de kablosuz olarak e, bu mikseri bağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Kısaca kutu açılımımız böyleydi. Lütfen bununla ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmından bana sorun. Umarım faydalı bir video olmuştur. Lütfen bu şekilde videoların devamı ve bana destek vermek için sağ altta bulunan abone ol linkini tıklayarak kanalıma abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.